Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on birinci sınıflarımızda okutulan Türk Kültür ve Medeniyeti Tarihi dersimizin birinci dönem birinci sınav örnek sorularının cevaplarını yapacağız. Sizler hangi üniteye kadar geldiyseniz o konulara çalışın. Burada harmanlama bir sınav sistemi ile ilgili, klasik sınav sistemi ile ilgili sorular ayarladık. Bunlardan çıkarsa cevaplarınızı böyle yapabilirsiniz. Birinci sorumuza başlayalım. İlk Türk devletlerinde yönetim anlayışı hakkında bilgi veriniz şeklinde bir soru gelirse bildiklerinizi yazacaksınız. Nedir? Devlet teşkilatı ilk Türk devletlerinde devlet il, el kelimesiyle ifade edilirdi. İl ya da el kelimesi aynı zamanda barış manasına da geliyordu. Devleti yöneten hükümdar yönetme yetkisini gök tanrıdan alır ve hükümdar yaptığı tüm işlerden de gök tanrıya karşı sorumluydu. Buna kut anlayış denir. Mesela bu sorudan kut anlayışı nedir diye sorulursa ne diyeceksiniz? Hükümdarlar devlet yönetirken yönetme yetkisini gök tanrıdan alırlar ve hükümdar yaptığı tüm işlerden dolayı da gök tanrıya karşı sorumludur. Başka ne vardı? Hükümdar devleti keyfi yönetemez. Hükümdarın yetkileri töre ve gök tanrı inancıyla kıs- kısarlardı. Türkler devlete baba, vatana, ülke ana demişlerdi. Türk cihan hakimiyeti anlayışı vardı mesela. Nedir? Türklerin dünyayı yönetme ve dünyaya hakim olma fikri yine ilk Türk devletlerinde vardı. Kanalımızda on birinci sınıf oynatma listemizden Türk Kültür ve Medeniyeti Tarihi dersimizin konu anlatımlarını izleyebilirsiniz. İkinci sorumuz, Türklerde devlet hangi unsurlarda meydana geliyordu? Dört tane unsur var Türkleri devleti meydana getiren. Oksuzluk yani bağımsızlık, millet, halk, ülke dendiği zaman ulus, vatan, toprak ve teşkilatlanma Türklerde devleti meydana getiren dört unsurdur. Peki Türk ordusunun genel özellikleri hakkında diyelim beş tane madde yazınız ya da iki tane madde yazınız dedi, ne diyebiliriz? Türk ordusunda ücretli askerlik yoktur. Halk kadın erkek ayırt edilmeksizin her an savaşa hazır durumda olduğu için Türk milleti için ordu millet deyimi kullanılmıştır. Her Türk asker doğar, işte buradan gelir. Sürekli ordunun bulunduğu Türk devletlerinde ordunun temeli atlı askerlere dayanır. İlk düzenli orduyu Hun hükümdarı Metehan onlu askeri sisteme göre oluşturmuştur. Orduyu on, yüz, bin ve on binlere ayırmıştır. Bunların başına onbaşı, yüzbaşı, binbaşı ve tümenbaşı gibi komutanlar atamıştır. İşte Metehan çok önemlidir tarihte. Ordunun başında savaşlara Kağan gider. Diğer hanedan üyeleri komutan olarak orduya komuta ederlerdi. Türk ordusunun temel silahları da neydi? Ok, yay ve kılıçtı. Şimdi de İHA ve SİHA'larımızı da ekleyebiliriz oraya. Dördüncü sorumuz. Kurultay yani toy, devletin her türlü meselesinin görüşüldüğü meclistir. İlk Türk devletlerinde devleti ilgilendiren konuların görüşülüp karar, karar bağlandığı meclislere kurultay denirdi. Kurultay üyelerine toygun adı veriliyordu. Kağan, hatun, vezirler, devlet memurları, boy beyleri, komutanlar ve halkın ileri gelenleri kurultaya katılırdı.
Hunlarda kurultay yılda üç defa toplanırdı. Bu kurultaylarda hangi işler görüşülürdü diye mesela böyle bir açıklama verilip soru sorulabilir. Burada birinci kurultay kışın toplanıyor ve dini mahiyette konular görüşülüyor. İkinci kurultay ilkbaharda toplanıyor. Kağan'a bağlılık yapılıyor kurultayda. Üçüncü kurultayda da sonbaharda yapılıyor. Savaş ve sayım kurultayı adı veriliyor. Halk ve hayvanlar işte üçüncü kurultayda sayılıyor. Beşinci sorumuz, hükümdarlık sembolleri nelerdir? Pek çok vardır. Mesela otağ, taht, sancak, davul, sorguç, kemer, kılıç ve kamçı hükümdar olanların sembolleriydi. Türk İslam devletlerinde devlet anlayışının dayandığı temel esaslar dört tanedir. Nelerdir bunlar? Töre, İslam dini, Türk cihan hakimiyeti, cihat anlayışı şeklindedir. Yedinci sorumuz, Türk İslam devletlerinde divanlardan hangisinin devlet işlerinin yürütüldüğü büyük divan olarak isimlendirilmiş? Devlet işleri divanı saltanatta. Sekizinci sorumuz, Türk İslam devletlerinde şehzadeler arasında taht kavgaları neden sürekli oluyordu? Çünkü ne vardı? Ülke hanedanın ortak malı sayılıyordu. Türk İslam devletlerinde taşra teşkilatı hangi yönetim birimlerine ayrılmıştır? Dört tane yönetim vardır. Eyaletler, sancaklar, kazalar, köyler şeklinde. İşte günümüzdeki diyelim bölgeler, tamam mı? Şehirler, ilçeler ve köyler gibi aklınızda kalabilir. Gulam sistemi hakkında bilgi veriniz. Gulam askerleri çoğunluğu Türklerden olmak üzere satın alma yoluyla savaşlarda esir edilenlere, küçük yaşlarda toplanan çocukların Gulamhane adı verilen asker yetiştirme merkezinde yetiştirilmesiyle oluşuyordu. Yani burada esir çocukların yetiştirildiğini unutmayın. Bu çocuklar burada askeri yönetim ve protokol kuralları bakımından yetiştiriliyordu. İşte buna gulam sistemi denmiştir. Ülke topraklarının vergi gelirlerine göre bölümlere ayrılarak her birinin askeri ve sivil devlet görevlilerine hizmet karşılığında maaş olarak verilmesidir. Görevliler elde ettikleri gelirlerden maaşlarını aldıktan sonra kalan bölümüyle atılı asker beslerlerdi. Sipahiyan adı verilen bu askerler savaş zamanında orduya katılırlardı. Tanım verilen sistem soruluyor ki çok önemli bir sistem, ikta sistemidir. on iki. Osmanlı yönetim anlayışının temelinde neler vardır? Evet, Osmanlı'nın yönetim anlayışının temelinde üç tane özellik vardır ki hoşgörü, adalet ve himaye. Yani Osmanlı fethettiği ülkelerin dinlerine, dillerine, ırklarına, halklarına hoşgörüyle yaklaşmıştır. Asla onları İsrail gibi soykırıma tabi tutmamıştır. Ve yönetimi altındaki tüm milletlere hangi dinler olursa olsun adaletle hükmetmiştir. O yüzden Osmanlı uzun süre Türklerin yönetimi altındaki devletlere adaleti götürmüştür. Ve al, e, e, fethettiği bölgelerdeki halk, halkları, şu anda diyelim elliden fazla devlet o zaman Osmanlı'nın yönetimindeydi ve hepsini düşmanlara karşı korumuştur, kollamıştır.
on üç. Osmanlı'da uygulanan ekber ve erşet sistemi hakkında bilgi veriniz. birinci Ahmet döneminden itibaren ekberi erşet sistemi uygulanmıştır. Buna göre padişahın ölümünden sonra en güçlü değil, en yaşlı ve en tecrübeli şehzade padişah olacaktır. Amaç nedir burada? Diğer şehzadelerin katlini önlemektir. Osmanlı'da padişahlar kendi gücünün üstüne kanun gücünün varlığını ne zaman kabul etmişlerdir? bin sekiz yüz otuz dokuz Tanzimat Fermanı'yla. Hükümdarın özel hayatını geçirdiği bölümdür. Hükümdarın eş ve çocuklarıyla aile hayatının geçirdiği yere ne denir? Sarayın bölümlerinden harem denilir. Osmanlı'da her türlü devlet işlerinin görüşüldüğü bir meclis vardır. Nedir bu meclis? Divanı Hümayun'dur. Padişahdan sonra en yetkili kişidir. Padişahın mührünü yani tuğrasını taşır. Padişahın savaşa katılmadığı zamanlar ordu komutanlığı görevini üstlenir. Bugünkü başbakandır. Kimdir bu? Sadrazam, Vezir-i Azam'dır. Osmanlı ordusunun bölümlerini yazınız. Dört taneydi. Kapıkulu askerleri, eyalet askerleri, yardımcı kuvvetler ve donanma. Meclis-i Mebusan'ın özellikleri nelerdi? Bunlardan bazılarını yazın diye soru gelirse, üyeleri halk tarafından seçilir, dört yıllığına seçilir, çalışmalarını açık oturumlarla yapar, padişah meclisi kapatabilme yetkisine sahiptir. Toplam yüz on beş vekil vardır. otuz bir Mart olayı hakkında bilgi veriniz. Bu olay Rumi takvime göre otuz bir Mart'a denk geldiğinden bu isimle anılmıştır. İsyan doğrudan meşrutiyet girişimine karşı yapılmıştır. Yönetimi eleştiren İstanbul gazeteleri isyanın çıkması etkili olmuştur. İsyan merkezi Selanik olan Hareket Ordusu tarafından bastırılmıştır. İsyan sonrası İttihat ve Terakki Partisi olaylara karıştığı gerekçesiyle ikinci Abdülhamit tahttan indirerek yerine beşinci Mehmet Reşat'ı getirmişlerdir. Ve ondan sonra zaten Osmanlı Devleti'nin çöküşü başlamıştır. yirmi birinci sorumuz. Osmanlı devlet anlayışını oluşturan esasları yazarak kısaca açıklayınız şeklinde. Osmanlı üç esas üzerine kurulmuştur. Devleti ebed müddet, yani devletin sonsuza kadar yaşatılması. Nizam-ı alem, yani dünya düzeninin sağlanması, adalet ve barışın sağlanması. Kanunu kadim, kamu hukuk kurallarının üstünlüğü büyük kanunlardır şeklinde. İkta sistemi hakkında kısaca bilgi veriniz. Ülke topraklarının vergi gelirlerine göre bölümlere ayrılarak her birinin askeri ve sivil devlet görevlerine hizmet karşılığında maaş olarak verilmesidir. Görevler elde ettikleri gelirlerden maaşlarını aldıktan sonra kalan bölümünü atlı askeri beslerler. Sipahiyen adı verilen bu askerler savaş zamanında orduya katılırlardı diyeceğiz. Osmanlı veraset sisteminde tahta çıkma usulü yaşanan değişimleri kısaca açıklayınız. Nedir? Tahta çıkarken belli bir kural olmadığı için taht kavgaları vardı. Bunu önlemek için Osmanlı hükümdarı veraset sistemine bazı yenilikler getirdiler. Nedir onlar? Birinci Murat ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı yerine ülke padişahın oğullarının malıdır anlayışını getiriyor. Fatih Sultan Mehmet kardeş katli ilkesini getiriyor. Birinci Ahmet kardeş katli ilkesini kaldırarak Ekber ve Erşet, yani yaşı en büyük hanedan üyesinin tahta geçmesini getirmiştir tahta çıkma usulünde.
yirmi dört. Divan-ı Hümayun oluşturan sınıfları yazarak bu sınıfların görevleri hakkında bilgi veriniz. Divan-ı Hümayun İlmiye, Kalemiye ve Seyfiye sınıflarında, yani üç tane sınıftan oluşuyor. Seyfiye dediğimiz zaman yönetim ve askerlik işleriyle ilgilenen sınıftır. Vezir-i Azam, vezirler, Yeniçeri Ağası, Kaptan-ı Derya gibi asker kökenli divan üyeleri bu sınıfa mensuptur. İlmiye dendiği zaman yargı, ifta yani fetva verme ve eğitim işleri ilgilenen sınıftır. Kazasker, Şeyhülislam gibi medrese kökenli divan üyeleri bu sınıfa mensuptur. Kalemiye'de de devletin mali ve yazışma işleri yürütülürdü. Defterdar ve nişancı gibi memur kökenli divan üyeleri bu sınıfa mensuptur. Son sorumuza geliyoruz, yaklaşıyoruz. yirmi beşinci sorumuzda Sened-i İttifak hakkında kısaca bilgi veriniz derse ne diyeceğiz? bin sekiz yüz sekizde ikinci Mahmut döneminde Vezir-i Azam Alemdar Mustafa Paşa'nın katkılarıyla Anadolu ve Rumeli ayanlarıyla Padişah ikinci Mahmut'un imzaladığı bir anlaşma olup bu anlaşmayla Osmanlı'da padişahın yetkileri ilk defa sınırlandırılmıştır. Mesela bu değişik şekillerde gelebilir. Osmanlı'da padişahın yetkileri ilk defa ne zaman sınırlandırılmıştır? İşte Sened-i İttifak ile diye ya da hangi padişah zamanında denebilir. İkinci Mahmut. Böylece sorularımızı cevaplayabilirsiniz. yirmi altı. Efendim, Tanzimat Fermanı hakkında kısaca bilgi veriniz diyor. Ne diyeceğiz? bin sekiz yüz otuz dokuzda Abdülmecid'in hükümdarlığı döneminde Sadrazam Mustafa Reşit Paşa'nın katkılarıyla ilan edilen bir fermandır. Gülhane Parkı'na okunup ilan edildiği için Gülhane Hattı Hümayun da denmiştir. Bu fermanla Osmanlı halkına bazı haklar verilmiştir. Tüm Osmanlı halkı eşit sayılmıştır. Tanzimat Fermanı ile Osmanlı hızlı bir batılılaşma sürecine girmiş ve bu dönemde yapılan ıslahatlara Tanzimat ıslahatları adı verilmiştir diye. Burada nasıl soru gelirse gelsin bu metni ezberlediğiniz zaman hepsini yaparsınız. Islahat Fermanı hakkında kısaca bilgi veriniz derse bin sekiz yüz elli altıda Kırım Savaşı sonrası Batı ülkelerin azınlıkları bahane ederek iç işlerimize karışmalarını engellemek için Abdülmecid'in hükümdarlığı döneminde yayımlanan bir fermandır. Bu fermanla azınlıklara geniş haklar sağlanmıştır diyeceğiz. Son olarak kurultay ve melik ne demektir? Mesela kelime bilgileri de sorulacak burada. Kurultay, ilk Türk devletlerinde devleti ilgilendiren konuların görüşülüp karara bağlandığı meclislere denir. Melik, Türk İslam devletlerinde sultanın erkek çocuğuna verilen isimdir. Evet sevgili arkadaşlar, daha fazlasını kanalımızdan on birinci sınıf Türk Kültürü ve Medeniyeti dersimize girerek e, sorumlu olduğunuz konumuzu, değerlendirme sorularının cevaplarını yaparak sınavımıza daha iyi hazırlanabilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, kanalımıza arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi ve videolarınızı beğenmeyi unutmayın diyor. Hepinize başarılar diliyoruz.